Evet, değerli misafirler, uzaktan yakından gelenler, herkese saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kozan'dan geliyorum. Aslım Fekeli, ben Aşık Meşgul Veli, Rüya aşığıyım. Dertli Polat üstadım olur. Çok saygı duyduğum, çok faydalandığım bir aşık. Bu arada tanıdığım var, tanımadığım var. Az sonra şiir okurken herkes kendini ben falanım derse çok memnun olurum. Çoğunu tanıyoruz ama tanıyamadığımız aşıklar da var. Şimdi yazmış olduğum bir şiiri okumaya çalışalım. Süremiz uzun mu acaba? Kaç tane şiir okuma hakkım var?
Bir tanesinde.
Şimdi bir tane okuyayım, sonra bir daha okumaya çalışalım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Olmazmış. Özel menfaati öne çıkanın vatan sevgisiyle işi olmazmış. Devirip de eserleri yıkanın dünyada dikili taşı olmazmış.
Ya.
Doğruları tutup eğri edenin ihtiyaç var yön bulmaya bedenin. Ayağın çektiği yere gidenin liderlik yapacak başı olmazmış. Adem oğlu Adem fani bir kulsun, peşine takılsın, güzellik gelsin. Ne kadar diploma olursa olsun cahillik yapmanın yaşı olmazmış.
Ya.
İyiden kötüden ibret alanın, ihlas ile namazını kılanın, nefsinden kurtulup adil olanın dünyada benzeri eşi olmazmış. Beden ölse ruhu ölmez insanın, borcu bitmez, namaz kılmaz insanın, helalı haramı bilmez insanın, sofrasında helal aşı olmazmış. Meşgul benim, ilim, ilim, irfan ararken, anayı, atayı mutlu et erken, dünyada iyilik, güzellik varken, kavganın, dövüşün hoşu olmazmış. Kavganın, dövüşün hoşu olmazmış. Teşekkürlerimi sunuyorum. Alkış tutan elleriniz dert görmesin. Sağ olun, var olun.